Samsun'da para çekmek için bankaya gelen bir vatandaşın HES kodu uygulamasında temaslı kişi olarak görülmesi polisi harekete geçirdi. Bankaya girmek isteyen şahsa güvenlik görevlisi tarafından önce ateş ölçümü ve HES kodu uygulaması yapıldı. Uygulamaya göre koronavirüslü bir hastaya temaslı olduğu görülen şahıs için güvenlik görevlisi polis ekiplerini çağırdı.
Merkez yetmiş dokuz kırk dört.
Olay yerine gelen polisler tutanak tutarak şahsı filyasyon ekiplerine teslim etti. Ekipler tarafından temaslı şahıs, izolasyon ihlali yapan koronavirüs hastalarının kaldığı yurda gönderildi.